Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle MTA oynuyoruz. Birinci bölümdeyiz. Yanımda Devran var. Hoş geldin kanka. Şu an sadece Skype'da, o da oyuna girmeye çalışıyor. O zaman o şimdi deyip duruyor o girerken. Biz de ufak şöyle konuşalım. 101 abone olmuşuz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir ara umudum kalmamıştı. Yani yorum falan gelmeyince. Baktım bir arkadaş yalvarmış. Abi video çeker misin ne olur diye. Adını unuttum. Yorum kaldırmadım zaten. Bakanlar görebilir Farming Simulator videosundan. Onun için şu an video çekiyorum. Videomu izliyorsa o kişiye buradan sevgilerimi iletirim. Onun sayesinde tekrardan video çekme umutum geldi.
Bu arada Emre eski videoları biliyorsunuz. Ben salak, Ülkü salak, mal. Salak demiştim değil mi?
Dedin akılsız.
Eski videoları toplam arası bir 5-10 saniye yani. Hepsini toplasak 10 saniye arası.
Lan hayır. Lan eski videolarım 4-5 dakikaydı lan. Oha oha.
Eskiden bir Slytherin videosu çekmiş.
Hadi tamam, sadece o video öyle kısa. Ne yapayım lan? Orada 0 FPS'le mi oynayayım? Hadi gir de Devran. Ne yapacağız oyunda?
YouTube
Bu arada server free roam değil mi?
YouTube'a neden attın o zaman Emre?
Ne bileyim, içimden geldi. Kanka bu server free roam değil mi? Küfür yok. Amına korum senin ben ha.
O yüksek kalitelerde oyun bu arada. Nerede?
İlla şunu yapacak bana. Kanka amacımız ne olacak? Arkadaşlar free roam server. Takılacağız yani. Değil mi?
Ben yine diyorum bas alalım.
Kanka basa var mı etrafta güzel?
Bilmiyorum.
Allah'ım ne diyorsun?
Tamam.
Kanka biri seslendiği zaman mix dur. Lan Tropic. Çok güzel bir isim değil mi ya? Tropic. Sonu çok güzelmiş ya. <laughs>
Tamam.
Mik.
Bir de şimdi daha demin kasmıyordu videodan hepsinde. Bir de şimdi kasarsa var ya ana bacı.
Yani çok yüksek kalitede oynuyor.
Videoyu çekiyor mu oynuyor mu? Aga server şu an sisli mi ya?
Hayır. Yani çok yüksek olunca oyun çok iyi. Ama tamam ya.
Mix sustur.
Allah Allah.
Mix sustur.
Tamam. Ben bizim YouTube kanalına şeyini açtığı yazmayı unutma. Tamam mı videoda?
Unutmazsam yazarım. Kanka senin gelmeni bekliyoruz şu an. Arkadaşlar ben de deniz turu.
Nasıl ki?
Havaalanına düştüm, deniz turu yapıyorum. Kanka polisler bozulmuş.
Nasıl lan?
Bildiğin. Polis klanı kapanmış.
Adam demişti bize.
Ney?
Ben başka sandım.
İlla faktörünü kapaması mı gerekiyor? Başka server'a geçiyoruz diye.
Ben droplar aşağı durup köpeği geliyorum.
Ben de havaalanına geleyim bari ya da drop edeyim.
Köpeğin kabını bulmuşlar.
Drop'tayım.
Ben her ana doğru yardırıyorum.
Kanka bu videoyu fazla uzun tutmayacağım ben.
Ben başladım.
Kanka arkadaki egzoz patlaması çok güzel değil mi? Taramalı gibi pam pam pam.
Nasıl ki?
Bu arada server'ın adını merak edenler Pas Gaming. Kanka bu serverda hiç admin gördün mü sen?
Hayır. Moderatör gördüm.
Ben onu da göremedim.
Ben ismimi devran olarak çekeceğim.
Kanka kaç dakika oldu bilgin var mı?
Kanka!
He.
Kanka!
Ne oldu?
İsmimizi değiştiriyoruz ya.
He.
İsmimizi değiştirdikten sonra paramız da Yo. Önümüzde gidiyor gidiyor.
Ne kadar gidiyor?
Benim 34 binim var. Senin var.
Ne kadarım var? Şimdi ne kadarın kaldı?
30 binim var şu an.
4000 gitmiş. 4. Ha, paran sıfırlandı mı tamamen?
Evet kanka ismimi değiştirdim. Eskiden benim ismim Polis Devran'dı ya. Ben bu sefer de Polis Devran da olacağım ben artık.
E,
Mecburen.
e, Eskin içkini yazınca para geliyor mu?
Polis silahları GG. Peki bu giriş yeri işte eski gibi yazdım.
Kanka hadi amacımız ne ya? İzleyiciler sıkılacak. Serverda her türlü şey yaptım. Deniz, kara, bir hava kaldı. Onu da yaptıram.
Nasıl bir sikeyim
Küfür yok. Kanka helikopterleri neyden alıyorduk? Kanka helilerin...
Neden kanka? O bir.
Evet.
Hı?
Biliyorum. Hangisinden değil?
Askeri serbest araçlar helikopter alacağız işte.
Normal uçak yok mu ya? Buradan sadece polis helikopteri alabiliriz. Bir daha asker taşıma aracı falan.
Ben Ferrari'ye gelirim. Ben modifiye edeceğim, dolduracağım.
Ben videonun başına videoya girmeden önce yaptım. Öyle videosu çektim. Son bir iki şöyle bir polis helikopteri alıp biraz gezelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireyim. Öbür videoya ne yapacağımızı planlarız herhalde. Video niye kısa sürüyor derseniz ne yapacağımızı planlamadık. Direkt Allah ne verdiyse girdik.
Ya çarptım çarpma. Çarpılıyorlar. Yap şu helikopteri sanki abi.
Bekle geleceğim.
Böyle ciddi bir şey.
Bana doğru gelebilir misin?
Chatte şu anda kavga var.
Kimle kimin kavgası? Devran bana doğru gelebilir misin?
Sonra
Oho anasını ağlattılar ya. Anama. Oh. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha çok gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.